Ben ne bileyim, ben de anlamadım ki.
Bak, mahallemizin kızını yedirmeyeceğiz tabii ki de.
Ya tabii ki yedirmeyeceğiz. Ama ben de ayağıma böyle bir kısmet gelmişken ya, taca çıkarmak istemedim. Ya azıcık yemledim haliyle.
Ha. Şimdi şu Ali denen zibide kızın ses kaydı var değil mi? Kesin bilgi bu.
Var var, dinledim. Kesin bilgi.
Güzel. Yani sosyete gülü her türlü avucumuzun içinde. O zaman bak şimdi. Şöyle yapıyoruz.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
İyi günler size.
Kimdi o yanındakiler?
Dedim değil mi abi ben sana sözlenmiş diye?
Oğlum hep senin yüzünden lan.
Ben ne yaptım ya?
Ulan yok sözlenmiş, yok bilmem ne diye diye gönderdin evrene şeyi.
Evren kim be? Ben tanımıyorum öyle birini. Ne göndereceğim iş?
Pardon.
İyi ki doğdun Canikom.
Teşekkür ederim bir tanem.
Nicelerini yine diz dize, göz göze, kucak kucağa kutlayalım.
E hadi inşallah diyorum ben de.
Seni seviyorum. İyi ki varsın.
Sen de çok dikkat et kendine.
Öptüm hayatım.
Bay bay.
Neden söylemedin doğum günün olduğunu?
Önemli değil ya. Boş ver.
Olur mu öyle şey? Hediye falan alırdım. Böyle kuru kuruya mı kutlayacağım şimdi?
Dün seninle şahane bir kutlama yaptık. Yani yeni yaşıma beraber girdik. Daha ne olsun?
Yine de böyle hayranlarının telefonundan öğrenmeseydim doğum gününü iyi olurdu.
Ne yaparsın işte. Böyle hayranlarımla çevrili bir hayatım var. Yani benimle bir ömür boyunca kucak kucağa falan yaşamak istiyorlar. Arayan Nil. Ablam yani ya. Ablam.
Ne yaptın sevgilim? Konuşabildin mi?
Vallahi hayatım şimdi konuştum. Geçen günkü gibi değildi. Toparlamış. Sesi de gayet keyifli geliyordu.
İyi bari. Hiç olmazsa doğum gününde yüzü gülsün çocuğun.
Ay abartma sen de Onurcuğum ya. Duyan da böyle acılar içinde bir hayatı var sanacak çocuğun.
Baban geliyor mu doğum günü partisine?
Geliyor gelmez mi? Ölüyor barışacağım diye.
Bakalım kendini affettirmek için nasıl bir hediye alacak?
Bilmem. Sürpriz dedi ama.
Sürpriz mi? Ho. İhsan Kutlusay ve sürprizleri. Çok eğleneceğiz desene.
Ay Onurcuğum ya. Aşk olsun. Çocuk gibisin ha. Babamla dalga geçmeden duramıyorsun.